Miyase İlknur, Keyfini çıkar ağam. Yargı iktidarın emrine girdiği 2010 referandumundan beri muhalif gazetecilerin günlük rutini şöyle. Sabah karakola gidip mal beyanında bulun, öğleden sonra adliyeye koş ifade ver, gazeteye döndüğünde hukuk bürosuna uğra, gelen tebligatları al ve avukatların savunmalarına altlık olacak notlar yaz. Artan zamanda da haber ve yazılar hazırla. Yazdığın haberin doğru ve belgeli olmasının bu dönemde hiçbir önemi yok. Tekzip kararı gönderen mahkeme gazetecinin elinde belge olup olmadığını sorgulamıyor bile. DP iktidarı döneminde çıkan basın kanununun ilk maddesinde kişiler hakkında itibar kıracak, şöhret ve servete zarar verecek haber yapması suç olarak görülmüştü. Bu maddelere göre kimse ispat edecek halde de olsa birini suçlayamazdı. Kanun mecliste görüşülürken CHP'nin gazetecilere ispat hakkı tanınması yönündeki önergesi de DP'li vekillerin oylarıyla reddedilmişti. Bugün basının yaşadığı durum DP'nin istibdat döneminden farklı değildir. Dün sabah yine karakola koşup ifade verdik. Cumhurbaşkanının en has adamı Hasan Yeşildağ bir televizyonda söylediklerimizden dolayı dava açmış. Sadece bizim hakkımızda değil, o gün stüdyoda bulunan her gazeteci hakkında. Oysa gerek bizim gerekse programa katılan diğer meslektaşlarımızın söylediği yeni bir şey yok. 1970'lerde kendisi hakkında yazılıp çizilmiş haberleri anımsatmıştık sadece. Bu haberler ne tekzip edilmiş ne de erişime engel kararı alınmış. Farklı olarak 1980'den önce İslamcı gençliğin liderlerinden olan ve ülkücüler tarafından gerçekleştirilen Metin Yüksel cinayetiyle Yeşildağ'ın ilgisi bulunduğuna dair iddiaların araştırılması gerektiğini söylememizdi. Bu mu rahatsız etti kendisini? Biz bu programı yaptığımızda henüz Sedat Peker, Hasan Yeşildağ hakkında 100 dizinlik tweetleri atmamıştı. Gazetelerde yer almayan pek çok bilgiyi de oradan öğrendik. Peker'e de dava açsa ya. Hasan Yeşildağ kendisi hakkında konuşan herkese dava açacağına hakkındaki iddialara basın yoluyla yanıt versin. Hadi Sedat Peker'e de dava açsın ya da yalanlasın da görelim. Çamlıca Kulesi'ndeki kafeteryanın ihalesiz olarak kendisine verildiğini ilk yazdığımızda ne açıklama yapmış ne de dava açmıştı. Başka gazetecilerin aleyhine yazdığı haberlerle ilgili de bugüne kadar dava açmadı. Ne olduysa son bir ayda şöhretine ve servetine zarar verecek haberlere karşı bir hassasiyet oluştu kendisinde. Oysa ya bir basın toplantısı ya da açıklaması ile hakkındaki tüm iddialara yanıt verebilirdi. O da olmadı, kendisinin seçtiği bir gazeteciye söyleşi vererek de bu iddiaları çürütebilirdi.
Tabi iddialar çürükse. Mesela kendisiyle söyleşi yapmaya talibim. Eğer kabul ederse son olarak öğrendiğim şu iddiayı da yanıtlamasını hasseten rica ederim. Sedat Peker tweetlerinden birinde küçük kardeş Ali Yeşildağ'ın iki ağabeyi tarafından haksızlığa uğradığı gerekçesiyle Zeki Yeşildağ'a ateş ettiğini öne sürüyordu. Bu küçük kardeşiniz Ali Yeşildağ bayağı asabi biri galiba. Biz söyleyenlerin yalancısıyız. Öğrendiğime göre Esenboğa yolu üzerinde benzin istasyonu olan Ziya adlı bir arkadaşıyla Mehdi Eker'in bakanlığı döneminde Tarım Bakanlığı'ndan ortak bir ihale almışlarmış. Ancak o ihalenin hak ediş bedelini kardeşinizin haberi olmadan tahsil edip adı Ziya olan ihalenin diğer ortağı kişiyle paylaşmışsınız. Kardeşiniz Ali Yeşildağ da bu işe çok bozulmuş. Hem sizinle kavga etmiş hem de Ziya adlı ortağına ateş edip yaralamış. Şüphe yok ki buna da dava açar Hasan Yeşildağ. Bu Hasan Yeşildağ gibi adını olumlu ya da olumsuz zikreden her gazeteciye dava açmayı otomatiğe bağlamış biri daha var. O da Hasan Yeşildağ kadar olmasa da sarayın eşrafından. Cumhurbaşkanının avukatı Mustafa Doğan İnal. Geçen haftalarda bir köşe yazımıza hem erişim engeli getiren karar aldırmış hem de dava açmış. Konu Fettah Tamince'nin ifadesi alınırken kendisinin savcı ile yaşadığı tartışmaya yer vermemiz. Dava açtıktan bir hafta sonra bir meslektaşımıza Tamince davası konusunda yanlış yapmış olabilirim dedi. Hadi buyur buradan yak. Ne diyelim, keyfini çıkarın ağam. Oğlan sizin, kız sizin. Sonra bu keyfi yaşamak bir daha mümkün olmayabilir. Miyase İlknur.